Pis yalancı. Hani kolun incinmişti?
E fena mı işte canım, birlikte vakit geçirmiş olduk.
O Bahar denilen kadını göndermezsen bu birlikte geçirdiğimiz son geceydi Ziya.
Tamam, Bahar'la bugün konuşacağım zaten. Zaten başımda bir sürü bela var. Kızımla da ilgilenemiyorum. Şeyma'yı alıp Betül'ün yanına gitmesini isteyeceğim ondan. Sonra yani kendimi akladıktan sonra Şeyma'yı yanıma alırım.
Gerçekten mi?
Hı hı, gerçekten.
Bahar ne olacak?
Aklandıktan sonra Bahar da artık kendi başının çaresine bakacak. Ne bileyim ben. Zehra ben şurada ineyim. Aklanmam için Akıncı'yı yakalamam lazım tabii.
Hemen yakala onu Ziya. Hemen yakala lütfen. Allah'ım inşallah Gizem'e de bir şey yapmamıştır.
Yeter ya. Bıktım şu bıçkın Adnan'dan. Baba Kadir'le konuşayım da kurtulayım şu halimden ya. Of.
Kızımın nerede olduğunu bulacaksınız. Anladınız mı?
Kadir Baba, ormanda bakmadığımız yer kalmadı.
Kes be! Akıncı'nın kızımı nereye götürdüğünü bulacaksınız. O kadar.
Telefonunu bir verir misin Hicabi bana?
Bu da kim şimdi ya? Telefon çaldırmanın zamanı mı? Alo!
Baba?
Kızım? Kızım sen misin?
Benim baba.
Kızım iyi misin?
İyiyim baba.
O Akıncı sana kötü bir şey yapmadı değil mi yavrum?
Yok, hiçbir şey yapmadı. Biraz alıkoydu, sonra da serbest bıraktı.
Şimdi neredesin?
Evdeyim baba.
Evde mi? Hangi evde?
Mahalledeki evde.
Senin o mahallede ne işin var yavrum?
Ne demek ne işim var? Benim yerim Hicabi'nin yanı.
Hicabi mi? Yavrum sen ondan ayrılmadın mı? O seni aldatmadı mı?
Hayır baba, bunların hepsi o pis kadının oyunuymuş.
Hangi kadın?
Sen de biliyorsun hangi kadın olduğunu. Boşuna nefesini tüketme. Beni Hicabi'den ayıramayacaksın. Ben Hicabi'yle evleneceğim baba.
Ya bunlar nasıl barıştı ya? Bu müezzinden kurtulmanın bir çaresi yok mu Allah aşkına?
Kızım bununla evlenirse bu müezzin bana kızımın yüzünü bir daha hiç göstermez.
Kadir Baba, Akıncı kızınızı kaçırdıysa niye serbest bıraktı ki?
Ben her şeyi nereden bileceğim Ahmet? Müneccim miyim ben? Bunu ancak o adamı bulduktan sonra kendisinden öğreneceğiz.
Baba Kadir. Bıçkın Adnan seni görmeye geldi.
Bıçkın adam mı?
Ulan Akıncı'yı da kaçırdık elimizden. Nasıl alacağız bu kaydı ya? Hicabi.
Hocam?
Oğlum neredesin sen ya? Gizem'i kaçırdılar, haberin yok mu senin?
Kaçırmışlar mı? Kim kaçırmış hocam? Şimdi gördüm, Gizem evindeydi hocam.
Evinde miydi? Nasıl evinde olur ya? Akıncı kaçırmış dediler.
Bırakmış demek ki.
Ne demek bırakmış?
Hocam bırakmış işte yani, basbaya bırakmış.
Ya Hicabi, sen nasıl böyle rahat bir adamsın ya? Ne demek ya bırakmış?
Hocam bırakmış işte yani, başka ne diyeyim, bırakmış.
Ya yavrucuğum, ne bileyim ben. Hani onu bir görürsem kafasını patlatayım de. Gözünü çıkartayım de, burnunu kırayım, bacağını kırayım de, bir şey de. Bir şey de yani. Bu ne ya?
Hocam ben onu Akıncı yakalayıp ümüğünü sıktığım zaman yüzüne söylerim onları. Yani şimdi havaya söyleyince ne olacak ki?
Ulan Hicabi, harbi hakikatli çocuk çıktın sen be. Helal olsun sana yani ha. Ya bana bak. Şu Akıncı'yı yakalarsan bana da haber ver. Onu yakalayamazsam kendimi aklayamam.
Hocam benim anlamadığım, yani Akıncı'yla sizin aklanmanızın ne alakası var?
Şu Baba Kadir midir nedir? Onun elinde bir video kaydı var, tamam mı? Onu almam için de benden Akıncı'yı istiyor.
Bu akşam kaydı alıp hocama vermem lazım.
Kaydı nasıl alacağımı buldum. Hemen şirketi aramam lazım. Hicabi benim acil bir işim çıktı. Ve çıkmam lazım. Hadi görüşürüz.
Ben en iyisi lafı dolandırmadan konuya gireyim. Bildiğiniz gibi benim kuzenim Melis sizin kızınız Gizem'in yakın arkadaşıdır. Şimdi Kara Kemal'den dolayı Melis'e düşmanlığınız bence doğru değil. Yani o bakımdan
Ne diyorsun oğlum sen? Saadet'e gelsene.
o Baba Kadir, Melis'in peşini bıraksanız. Kız yurt dışına kaçtı yazık. Orada perişan, ailesi burada perişan. Ay bir babalık yapıp kızın peşini bırakın ne olur.
Oğlum ne diyorsun sen? Ne Melis'i? Ben Melis'in peşinde değilim ki. O mesele çoktan kapandı.
Ne? Nasıl ya?
Kara Kemal Sokrat'ın yerini söyledi. O hesap kapandı.
Hesap kapandı mı?
Kara Kemal bana bunu niye söylemedi ki? Vay alçak vay. Demek benim Melis olduğumu biliyordun. Bundan faydalanmaya çalıştın ha? Bittin sen Kara Kemal.
Sen neyin peşindesin aslanım? Açık açık söylesene şunu.
Kadir abi, Kadir baba, ay baba Kadir. Yok bir şey. Ben gideyim o zaman. Ha, gideyim ben. Görüşürüz. Bana eyvallah. Sağlıcakla.
Alo Şevket. Bana bak. Acil depoya gel hemen.
Ne oluyor kardeşim?
Ya soru sorma, işimiz var. Gel sen hemen.
Allah Allah.
Evet lan, ben bunu niye düşünmedim ki? Şevket'i Akıncı diye kakalarım Baba Kadir'e. Böylece kaydı da alırım. İşim biter. Vay be. Harbiden olur ha. Hı hı.
Aha, bu bizim papaz değil mi?
Evet lan. Gidip alıp gelin şunu. Ben de sünnetçiyi alıp geliyorum. Koşun.
Koca İstanbul'da niye ben bunlara denk geliyorum ya? Niye? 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 Niye?
Şerafettin kaçma! Müslüman adama sünnetten kaçmak yakışmaz.
Göreceksin sen gününü Kara Kemal. Demek sanat sinemasıymış. İtalyan usulü ıstakozmuş. Kırmızı güllermiş. Hayret bir şey ya. Terbiyesiz. Bir de benden Baba Kadir'in artık peşimde olmadığımı da sakladı. Sen görürsün gününü ya. Sen görürsün gününü.
Oo Bıçkın. Nerelerdesin sen ya? Hiç haber vermeden kayboldun ha.
Utanmaz. Hala Adnan diyor.
Ne oldu ya?
Var ya. Zor tutuyorum kendimi şunun yüzüne bir tane.
Yok bir şey.
Bir saniye, bir saniye ya. Ben niye döveyim ki? Başkalarına dövdüreyim bunu.
<clears throat> Kara Kemal, sen az biraz bekle burada beni. Geliyorum.
Ya ne oldu Bıçkın ya? Nereye gidiyorsun?
Ya az bekle. Geç şuraya bekle. Çarpılacaksın yolun ortasında. Abiler, Vallahi abiler benden duymuş olmayın ama dışarıda Kara Kemal diye birisi var. Böyle ağzına ne geliyorsa söyle, böyle dümdüz gidiyor.
Ne diyorsun lan sen?
O vallahi ben demiyorum, Kara Kemal diyor ya. Az önce parmağıyla burayı işaret etti, dedi ki içeride ne kadar kickboksçu varsa dedi hepsini dedi. Dedim hop ayıp oluyor dedim. Yani niye küfrediyorsun dedim. Bana da küfretti. Gücüme gitti ha.
Kimmiş o Kara Kemal?
Dışarıda, dışarıda, dışarıda.
Sen şimdi görürsün gününü Kara Kemal.
Nereye gitti bu kız ya?
<laughs> Şunu iyice bir benzetin de aklı başına gelsin.
Ne oluyor lan?
Sen kimsin lan? Bize küfür ediyorsun.
Ne diyorsunuz oğlum siz?
Ya ne oluyor ya? Hay ben sizin kalıbınıza. Bir de kickboksçu olacaksınız.
Kalkın lan. Kalk. Kaybolun. Gözüm görmesin sizi bir daha.
Yo Kemal kardeş ya, 2 dakika boş bırakmaya gelme. Hayırdır ne iş? Başını belaya sokmuşsun yine.
Ya ne bileyim bıçkın ya. Durduk yere saldırdılar bana. Küfür mü ne etmişim? Ben de anlamadım vallahi dertleri nedir.
Yo hadi hadi Allah aşkına illa bir şey yapmışsın. Durduk yere niye saldırsın adamlar sana ya?
Ya vallahi bir şey yapmadım ya. Neyse hadi gidelim hadi.